İşçi arkadaşlarım, işçilerin kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizden ricam öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kanal işçilerin kanalıdır. İşçilerle ilgili tüm haberleri, maaş, bordro, hesaplama, son dakika haberler, en önemlisi bu kanalın açılma amacı zaten sesimizin duyulması herkes tarafından. Bundan dolayı arkadaşlar bizleri desteklerseniz çok sevinirim. Ne kadar çok olursak o kadar bizim için kârdır. Toplu bir şekilde çok olmamız lazım. Sesimizin duyulmasını istiyorsak. Kanala abone olursanız, videomuzu da beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi kıdem tazminatı ile ilgili tüm detayları ben sizlere aktaracağım. Dikkatli bir şekilde kıdem tazminatı nedir? Ne kadar yükseldi? Hesaplamalar, her şeyini ben sizlere aktaracağım. Dikkatli bir şekilde sona kadar izlemenizi tavsiye ederim. Genelgeyi de göstereceğim şimdi sizlere. Arkadaşlar, kıdem tazminatı tavanı 1 Temmuz'dan itibaren 23.489.83 TL'ye yükseldi. Şu an KÇP ile bir günlük brüt yevmiye 833 TL yükselmiştir ve bu da 30 günlük arkadaşlar 25.012 TL yapıyor. Aylık kazancımız bu. Bu brüt olaraktır. Ama kıdem tazminat tavan olarak aylık 23.489.83 TL olarak belirlendi arkadaşlar. Bu da arkadaşlar 782.99 TL'ye denk geliyor. KÇP'de belirlenen sadece brüt yevmiye tutarı bile tek başına ek ödemeler olsun, yan gelirler dahil edilmeden kıdem tazminatı tavanını aşıyor. Kıdem tazminatı tavanı hesaplama memur maaşlarına göre yani hesap edilmektedir arkadaşlar. Asgari ücret zammı ile kıyasla bu oran ters etki yaratmıştır. Ayrıca emekli aylıklarına yapılacak oransal ilave zam kıdem tazminat tavanını arttırabilecektir arkadaşlar. Kıdem tazminatı maalesef oransal olarak erimeye hala devam ediyor. Şuraya bakın arkadaşlar. 1'i 7'si 2023 ve Aralık ayının 31'ine kadar bu sene arkadaşlar 23.489.83 TL tavanı kıdem tazminatının. Kıdem tazminatını bilmeyen arkadaşlar için nedir? Nasıl hesaplanır? Buna bakalım. Haklı fesih, kadın işçinin evlenmesi, askerlik veya herhangi bir haklı şekilde işten ayrılma veya emeklilik durumunda çalışanın çalışmış olduğu her yıla karşılık verildiği bir aylık toplu sözleşme ile arttırılabilir bu. Bir aylık giydirilmiş ücrettir arkadaşlar.
Kıdem tazminatı hesabından taban asgari ücret brütüdür. Asgari ücret brütü arkadaşlar şu an 13.414.50 TL'dir. Bu tutardan aşağı kıdem tazminatı olamaz. Kıdem tazminatı hesabından taban olduğu gibi tavan da vardır arkadaşlar. Bu memur maaşı zammı ile arttırılmaktadır ve çok önem arz etmektedir bizler için de, işçiler için de. 1 Temmuz itibariyle bir yıl içinde ödenecek maksimum kıdem tazminatı tutarı 23.489 TL'dir. Bunu söyledim az önce. Hesaplamalara bakalım arkadaşlar. 1 Temmuz'da 31 Aralık arasında emekli olacak kıdem tazminatı tavanını aşan bir işçi için 20 yıl çalışması halinde brüt olarak 460.796 kazanıyor. Net olarak arkadaşlar bu 466.230.84 TL yapıyor. 15 yıl çalışan bir işçi arkadaşımız için brüt olarak 352.347.15 TL yapıyor. Bunun neti arkadaşlar 349.673.13 TL yapıyor. Kıdem tazminatı alacaklardır bu arkadaşlar. Brüt tutarlardan sadece 1007 damga vergisi ödenmektedir arkadaşlar. Binde 7. Bakın genelgeyi de gösterdim sizlere. Bu şekildedir. Ben sizlere kısa ve net anlattım. Sorunuz varsa da yorum kısmına yazabilirsiniz. Veyahut farklı bir şey, bir öneriniz varsa da bulunabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler diliyorum.